Lena. Nasıl?
Vay.
Güzel mi? Nereye geldik biz? Lena?
Baba.
Kaymak ister misin biraz? Lenoş. Hadi gel kayalım. Kaç Lena, kaç kaç kaç. kaç. Oh no! İyi misin? <laughs> Yakaladı. Hadi abla kaçıyor.
Aba. Aba. Seviyorum ben. Efendim? Bu arada ben buraya tırmanıyorum.
Sen de değil.
Ne yapacaksınız?
Ha, bindim. Dur tutayım ben.
Vay, Lena ablasını kaldırdı.
Ben tutuyorum. Hadi otur. Otur.
Şimdi Lena'nın ablası Lena'yı kaldırdı. Lena uçtu.
Anne. Bak o tuttu.
Düştü mü?
Evet.
Niye düştü?
İşte oradan büyüdü. Tuttu. Hadi beni yakala.
Hadi Lena, bir, iki, üç yakala kızım.
Yakala. Tamam. Ha. Ha. Dur çünkü arkamda bak hızlı koşuyorum.
Lena yakala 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 yakala.
Koş koş.
Koş koş.
Hadi koş. Hadi.
Şimdi sıra kimde?
Kaç.
Lena mı kaçıyor?
Evet.
Kaç Lena. Ne yapacaksın Lena?
Salacağım.
Nasıl sallayacaksın?
Çok hızlı salacağım.
<laughs> Tamam.
Gel şuna binelim.
Sayarız. Ben sayarım. Ben onu hızlı sayarım bari. Bir altından geçiyorum bak. Ben bazen altından geçeyim. Hızlıdan çekil. Saya diyorlar. Bilmiyor diyor. Bir, iki,
Üç. Bir, iki, üç. Bırak.
ama ya saya diyor.
Ama yavaş, arkamdan çekil biraz.
Hadi.
Çarparım.
Hadi.
Yok, ben sizi sallayacağım hadi.
Ben bunu sayayım.
Ne yapacak Lena abla? Hii, Lena uçuyor.
Ben bunu çok hızlı sayayım.
Bana da söylüyorlar.
Ben bunu çok hızlı sayayım. Çok.
Ne dedi?
Hayal uçtu.
Bana çok
Evet. <laughs>
Ben bunu tutayım tutayım.
Lena.
Şurası tutayım.
Uçtu Lena. Kız. Yiyeceğim. Yiyeceğim.
Bye bye.
<laughs>